Bir vermeyi düşünürken bir vereceğimden bir tık daha güzeldi. Onu harcamayalım. İkinci tabak dört puan alsın. Mükemmel bir tabakta, tek kusuru çok kurutmasıydı. Üçüncü tabak bir puan, yemeğini yetiştirememiş. Dördüncü tabakta beş puan, yıldızlı hem de her şeyini olması gerektiği gibi yapabilmiş bu gelinimiz. Bakalım kimler haftaya kaç puanla başlıyor? Önce iki puan. Bütün aşamalarını doğru yapmış ama yemeğini yetiştirememiş gelinimiz Yeşim. Şimdi dört puanın başına geçelim. Tam dört puan, beşi külliyen kaçıran gelinimiz kim acaba? Haftanın ilk günü kim dört puanla başlıyor acaba? Tuğba. Tabii ki her zamanki gibi çok pişirmiş Tuğba. Ve burada yıldızımız. Yıldızımız yeni gelinimiz mi yoksa Aleyna mı? Mutfağımızda ilk günü Meleğin, bakalım neler çıkmış ortaya. Melek mi, Aleyna mı? Aleyna. Melek tabii ki bugünün acemiliğini yaşamış. Gerçekten yemeğini yetiştirememiş.